Aa, yine mi geliyor?
Herkese
Merhaba.
Arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz?
sizlerle birlikte <laughs>
Ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz?
Ne yapmıyoruz?
ne yapıyor muyuz?
Çünkü bizim kağıtlarımız nerede?
Evet, kağıtlar nerede? Kağıtlar kayboldu.
Anlamışsınızdır inşallah.
En son şeye koymuştuk.
Aynen oraya koymuştuk.
Mutfağa.
Mutfağa koymuştuk. Mutfak.
Bugün sizlerle birlikte resim yapıyoruz. Resim yarışması yapıyoruz. Bir kere
Polat çok heyecanlı. <laughs>
biz bir keresine video yine çekmiştik ama biz onu çok kısa süreli yapmışız. Programı diye koymuştuk ama o olmamıştı.
Çok bak, gerçekten çok bebeci bir şeydi.
İpek Su yapmıştı zaten onu. İpek Su yüzünden.
Ben onu yanlışlıkla yaptım.
Aynen.
Şey, tableti hızlandırma.
Şey zaman, hani zaman şey olsun diye 5, 4, 3, 2, 1 diye.
Aynen. Değil. Hızlandırıcı koymak yerine şey koymuşum.
Abi bir tablet sende.
Zaman zaman
O kalemleri bana verin.
Ya ben ne yapacağız? Ne yapıyorsun Hacer?
Keşke bir açacağımız olsa, açacağımız olsa.
Bence de.
Var.
Heh.
Sağ ol, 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 sağ ol.
Burada açacak ilk defa duyuyorum. <laughs>
Abi bir tane daha bundan vardı böyle. Nerede?
Aa, onu İpek Su verecekti değil mi?
Hayır. Ne zaman dedik?
Ne zaman dedim?
Verecekti, verecekti. Sana bunu vereceksin.
Böyle.
Neyi vereceğim?
Ama yok şu an.
Doğum günü hediyesi.
Beyler, biz ne yapıyoruz şu anda? Biz ne yapıyoruz şu anda?
Doğum günü hediyesi bu da var benim doğum günü.
Dur ben bunları alayım. Bu nerede?
Bence bir donduralım. Çünkü hani biz...
<laughs> Çünkü bu bir saat bitmez yani. <laughs> Asla.
Acı o bir dondurur musun? Bak bu dokunacağım şimdi donacak. Bir. Tak.
Elimde
Arkadaşlar gördüğünüz gibi yapmadan bir şey hazırlamışsanız karışır olay.
Evet, biz 500 saat.
İki tane çizgi al. Abi şu elimi çek.
Bir tanesi gibi sağ bir sol.
Ne çiziyoruz? İlk.
Kaç dakika oluyor?
Kaç?
Bir dakika falan.
2. 30 30.
2 dakika oldu.
Oha 30.
Bir dakika.
2 dakika bence çok iyi.
Bence bir dakika ya.
Ben bir buçuk bir buçuk. Çünkü arası olsun.
2 olsun ya.
Kanka bir dakika olsun.
<laughs> 2 olsun.
Ben internetten baktım hepsi bir dakika.
Bir buçuk bir buçuk. Tamam bir dakika. Biraz zorlanalım video bu.
Ya 1,5 olsun. 1.30. 1.30 olsun. Benim resmim o kadar iyi değil.
Benimki müthiş.
<laughs>
Şimdi ne çiziyoruz ilk olarak?
Gelmeden önce ne biçim hatırlayın.
İlk olarak ne çiziyoruz? Bilgisayar mı?
Orada bilgisayar getirsene.
Hacı bilgisayar.
Ne bir hacı bilgisayar. Bu arada Apple bilgisayar da değil ha ama.
Arkadaşlar
Çok zor olacak.
Evet. Apple bilgisayarı falan da değil. İçini de açayım. İsterseniz bakın.
Dur, dikkat.
Böyle bir bilgisayar.
biz bunu nasıl değerlendireceğiz?
Anne, ay amcamla Yasin amca hocası.
Bizim bir jürimiz var.
Konuşamadım da.
Ben şarjını falan şey yapmadım.
Hop hop başlama dur.
Hayır buraya bir kalem
Hazır.
Dur.
alayım.
Hazır. Başla.
Aa, ne yapacağım şaştım. Bilgisayar.
Bilgisayar nerede? Ha?
<laughs> Kapalı bilgisayar yapmayayım ya.
Ben de kahve bilgisayar yapacağım tabii ki de.
Bu.
Süre çalma, süre çalma.
<laughs> Ya benimkisi berbat oldu. Bu ne biçim bir resim ya? Evet, dünyanın en kötü resmini görüyorsunuz şu anda. Benimkisi berbat oldu biliyor musun?
Okey. Çok iyi gidiyorum şu anda.
Benimkisi kötü oldu işte. Benim resimle alakam yoktur bu arada. <laughs> Silgi var mı? Of çok
Oo, dolmuş, dolmuş, dolmuş.
Nasıl oldu?
Evet, dolmuş. Ben sesini açmamışım. Bu da bir ilk şeyin hatası diyelim.
Anam.
Tamam, herkes gösteriyor.
Oha bu ne ya?
Ben şöyle. Ben şu. Benimkini.
Oo, güzel olmuş. Ama bak ben işte Casper yaptım.
Aa.
Aa.
Kameraya da koydum.
Benimkisi hiç olmadı.
Biz buna neyle giriyoruz?
Bu ne?
Arkadaşlar herkesinkini ben göstereyim. Bakın bu benimki. Ya güzel güzel.
Ay benimkisi iğrenç.
Bu benimki gözüküyor mu?
Şeye benzedi.
Gözüküyor.
Sınıfta resimlerini yapan kaç kişi varsa.
Bence babamlar oylamasın, arkadaşlar oylasın.
Evet. Bu.
Evet.
<laughs> Şimdi alıyoruz.
Hadi arkadaşlar biz
Biz babamızın yanına gidiyoruz ve oylamaya gidiyoruz. Hadi bakalım. Arkadaşlar çok olumsuz bir şey oldu.
İyi, çok iyi, imkansız bir şey oldu. Amcam beni seçti.
nasıl tamam. Arkadaşlar bir geldi.
Şimdi arkadaşlar biz
Ama arkadaşlar bak bu arkadaşlar burada hak yenildi bana göre.
Nedenini söyleyeyim arkadaşlar. Hayır ama bak gerçekten neden söyleyeyim. Bende daha çok ayrıntı var. Neden bu klavye <laughs> dünyada yaratılmış en güzel klavye. Şöyle <laughs> burası ayrı, burası ayrı bir klavye.
Bak arkadaşlar.
Burası normal bir şey, ekran.
Arkadaşlar. Tamam. Babamın öğrendiklerini sus söyleme.
<laughs> Öyle de ben onu söylüyorum.
Arkadaşlar bakın. Siz de yapın. Kim güzelse yorumlara yazma.
şu boya. Arkadaşlar dondur bir. Biz bunu boyayıp geliyoruz arkadaşlar bakalım.
Mu yapacağız?
Evet arkadaşlar, önemli olan neydi? Korona.
<laughs>
Ben dikkat etme. O zaman biz yeni yapıyoruz? Kolonya.
Şey, aklıma şey geldi.
Kolonyayı göstereyim.
Bilim şeyini veriyorduk ya korona hakkında.
Ha, bilgilendireceğim.
Ha, ben de orada çiğ köfte gelmiştim.
Bilgilen. <laughs>
Ya.
Ne?
Evet arkadaşlar, şöyle bir kolonyamız var.
Her zaman kullanıyoruz.
Evet böyle.
Bu arada zamanlayıcı daha fazla ve zamanlayıcının lütfen sesini açmayı da unutma.
Evet, zamanlayıcımız bu kolonya çok üstünde bir şeyler yazdığı için.
Arkadaşlar
Hayır, zamanlayıcı bir dakika.
biraz daha 2 dakika olsun. Kolonyanın böyle ayrıntısı her şeye doğru farklı olsun ya.
Hayır hayır. Yok yok. Hayır hayır, bir dakika. Öbürlerine haksızlık olur.
Olsun. Arkadaşlar biz bir kere dur bir dakika.
Bir dakika.
Arkadaşlar biz bir kere böyle ben Polat'la orada yatıyorum. Polat canlı ders için bir tane şarkı açtı. Gimme gimme <laughs> gimme gimme diye çalıyor. Gimme gimme diye çalıyor. Allah'ım yarabbim. Şimdi ben bunu dur.
Hazır. Bir dakika. Bir dakika, şunların olmasını istiyorum. Hazır. Başla. Ebru kolonya, Ebru kolonya, Ebru kolonya. Oğlum ben bunu böyle bir çizeyim. Şöyle bir çizeyim. Şöyle bir şey oluyor. Kolonya'da. O da çok da büyük değil yani.
Sesini koydun mu?
Hı.
Ebru.
Ya.
80 limon yazayım şöyle. Çizemem ben bunu. Evet, bu kadar. Aa, ne yapacağım de?
Ben yaptım.
Abi barkodu çizecektim.
Arkası ne zaten?
Böyle bir çizgiler çizecektim, bu kadar.
Oha. <laughs> İpek'inki efsane olmuş lan.
<laughs>
Ya benimki başta.
Benimki iki kollu canavara benzemiş.
Şunu kapatsana. Allah kapatamadım. Acıya da bakabilir miyim?
Açacak açacak.
Ay Acar'ın kalemi tükendi.
Acayip şampuna benzemiş.
<laughs> Aa doğru.
Ebru şampuanı.
<laughs> Acar sana yeni bir kalem ister misin?
Şunları ben arkadaşlarımıza göstereyim. Herkese merhabalar arkadaşlar.
En güzeli.
Evet arkadaşlar, bu Aco. Bak şu şampuan gibi oluyor. Şu İpek su bak. İpek su'nunki çok harika olmuş. Daha tek kollu canavar benim. Hadi götürüyoruz.
Acar'ın morali bozuldu.
Arkadaşlar benimki seçildi şu an.
Ay ama bundan sonra sen konuşmuyorsun.
Bakın benimki seçildi. Hayatta umutlu var ya. Umutlu olmayınca oluyormuş.
Ay.
Yürü git.
<laughs> Umutlu olmayınca oluyor.
Ben hepsinde de umutluydum arkadaşlar. Hiçbirinde de şey
<laughs>
Hayır ama kolonyada umutlu değilim.
olmadı.
Ya ama bir şey soracağım. Polat amcanın fikrini çok değiştiriyor.
Ne?
Küçük ailesine dikkat et. Sana ne ya? Allah ne yapıyorsun?
Küçük <laughs> ama ben çok şey oldu.
Şimdi ne çiziyoruz?
Gıcık ya.
Bak ama gerçek. Ben aklıma ne geldi biliyor musun? Kolonya neredeydi? Bak.
Bence benimkisi çok haklıydı.
Bak şu geldi aklıma bu. Ve Ebru geldi aklıma. Çünkü sen Ebru yazdın.
Bize Ebru gelmedi mi?
Evet bizde Ebru gelmedi mi? Ben limonu da yazdım. Hatta kilometre
Ama seninki parfümün kapağı gibi olmuş.
Ne ya amcamın söylediklerini bana söyleme şimdi ya.
Şu. Ben Ebru'suna sen
Hadi hadi. Ne yapıyoruz?
Ya ne biçim bir kolonya kapağı? Böyle kolonya kapağı mı olur?
Abi o şampuan da açıyor kapıyı.
<laughs> Ya ama hile bu ya.
Benimki neden seçtim? Kolonyalı.
Ne yapacağız şimdi?
<laughs> Şimdi ne yapacağız?
Evet.
Arkadaşlar biz ne yapacağımızı şaşırıp gelelim.
Evet doğru.
Saat.
Koş doğru.
Aa!
Aklıma şimdi saat geldi.
Aa evet bu saat.
Yok Beşiktaş'ı.
Aa!
Nerede?
<laughs> Aa gözükmüyor ki arkadaşlarımıza.
Bir şey olmaz.
Ama Beşiktaş saat işte.
Beşiktaşlı saat arkadaşlar.
Hayır ama Beşiktaş olmayacak.
Olmaz
Neden
İsteyen yapar,
ya.
ya?
isteyen yapmaz. İsteyen yapmaz.
Aa dur hayır dur.
Hayır ya şey duvardaki saat var ya.
Gelin.
O Beşiktaş çizebilecek misin?
Arkadaşlar gelin.
Çizer çizer abi.
Deneriz. Arkadaşlar bunu çizeceğiz. Saat. Yalnız çok güzel saat. <laughs> Saat övdüm. Gel bir dakika.
Abi ben bunu çok büyük yapmam lazım çünkü şey.
Ya dur. Ben kartal çizmeyeceğim.
Ben çarşıyı alacağım <laughs> sanki.
Ben de. Ben de. Hadi bakalım. Ayağım kaşınıyor, çok kaşınıyor, çok.
Hadi.
Tamamlacıyı başlatmadan nereye?
Ha.
Başla.
<laughs> Ya 1,5 dakika çok. 1,5 olsun. 1,5.
Hayır.
Ya hep 1,5 saniye olsun.
1-1.
Hazır. Başla.
Amcam küçük ayrıntılara hiç dikkat etmiyor.
Evet, ben de o yüzden küçük ayrıntılar yapmayacağım.
Yağmurlu bir günde. 12. 9. 9.
Evet.
Ben 3, 6, 9, 12.
Oo çok iyi. Şöyle bir saat. Ben bitirdim.
Bitti. Dokunma. Acar da oldu yapmış.
Ben şöyle yaptım Beşiktaş şöyle.
Aa, çok mantıklı.
Sen?
Ben de öyle yaptım.
Bakayım 9'da.
Oo. Ben Acar'ın ikisini beğendim.
Bu ne ya? Ben de bilmiyorum. Bence benimki de aynı.
Abi yarım kalmış şeyi niye beğeniyor babam ya?
Şuraya 9 yapsam.
Ama bir şey... En kötüsünü beğendiğinde hayır ama.
9 yapsam.
Ha.
Ama bir şey söyleyeceğim. Şu şey, şu çok, çok güzel bir ayrıntı. Amcam ayrıntılara dikkat etmiyor ama ben buna dikkat ederdim kesinlikle. Şöyle.
Ben babamı ona demezse.
Çok güzel ama.
Arkadaşlar bak bu sefer siz de oynayın arkadaşlar.
Şu ayrıntıyı bayıldım ama resim tamamlasaydı daha güzel olabilirdi.
Bu ipek sulu. Bu ipek sulu.
9 yazacak.
Bu da benim.
Direkt 9 yazacaktım da yazamadım işte.
Hadi.
Kötü.
Hadi hadi.
9 yazayım mı be? Bir tane 9.
Hayır hayır.
Hayır.
Abim 1 yaptı. Şu an durum 1-1.
Ya ama ya.
Son resim. Son resim.
9'un aşağıda kalmış o yüzden diyor ya.
Yok son resimde ya.
Hayır abi, herkes bir tane olmadı mı? Şimdi işte bir yapan kazanıyor arkadaşlar.
Herkesin tane oldu. Son resim.
Şimdi buna bir...
Amcam küçük ayrıntısına bazen dikkatini çekiyor bazen çekmiyor. Ne biçim bir şey ya bu?
Şunu nasıl dikkat etmiyor ya? Ay.
Acar o kadar da abartma. Sadece onu çizmişsin bu kadar.
Aslında
Allah kahretsin. Ya şurada şeyi koymadım ve 9 biraz yukarı aşağı yazdım diye kaybettim ya. <laughs> Allah
kalemi soktum elime.
<laughs> İyi misin?
Ne oldu biliyor musun? Kağıt. Ha, ayrıntısızlarım da var. Kalemle oynuyordum, elim buradaydı. Bir bastım. Elime pak.
Pak. <laughs>
Bomba.
Pompala bir.
Son resim.
Ha, evet.
Dın dın dın.
Ben
Dın dın dın.
Allah'ım. Hadi bakalım. Ne çiziyoruz?
Biraz zor, onun süremiz çok.
nasıl aklıma
Evet bu sonda bence süremiz biraz fazla olsun.
Aynen.
Ama
Aynen bir de çok güzel bir şey.
Aynen.
Scooter yapalım bir iki dakika.
Kanka skuter çok.
kanka.
Kanka mı?
<laughs> Kanka.
Kanka. Abi skuter çok şey. Biraz zor.
Tamam 2 dakika verdik.
Ama işte skuter ayrıntıları çok büyük ya.
Abi benim kağıdım bitti.
Evet ayrıntılar efso büyük.
Benim kağıdım bitti.
Ben dedim benimki gibi yap dedim.
12 gibi yapsana. Aha bu. Ben böyle yaptım. Kağıdı koparmaya üşeniyoruz. Ben valla böyle.
Benim daha var. Benim iki tane daha kağıdım var.
Aha. Benimkisi ya yok. <laughs> Son şey.
Aslında benim de var ya.
Mau. Ne?
Şey geldi aklıma.
Mau. Ne? Ha, hayır ben.
İçimine aşağı.
Ha ben bu bir video.
Hadi.
Ne?
Video.
Hadi ne yapıyoruz?
Bunu da en kötü.
Scooter yapalım.
Scooter çok ayrıntılı.
Abi işte finale de bu yakışır.
Ya finale de bu yakışır.
Hayır ya.
Bir dakika. Dur bir dakika. Finale bu yakışır diyorsun da. Şu scooter oh ağır. Dur çık. Bak başlıyorum. Dırırınt, hop hop hop. Bu ayrıntılar da oh kaldıramadım. Kaldıramadım scooter'ı. Ya hayır ya. Bu kesinlikle olmaz arkadaşlar.
Ben de. Acaba sen evet mi diyorsun hayır mı?
Ne?
Oylama.
Scooter hayır.
Tamam ya.
Ya ayağını çek ya. Kabadayı gibi. <laughs> Geç. Ya çık.
Olayım.
Çık. Ve. Çık be.
Yalnız düşürüyorum.
Çık be. Düşürme. Dur senin aman çık. <laughs> Kavga çıkacak buradan sonra. Evet arkadaşlar.
Tabii ben şu anda videoda sessizim de.
Aa! Bak sona bu yakışmaz ama bence sona bu kesinlikle yakışır. İlk başta bunu düşünmüştük. Hayır demiştik ama bence sona gerçekten bu yakışabilir.
Ata şeyi mi?
Allah'ım yarabbim.
Hayır hayır, çok zor.
Bence Atatürk şeyini yapalım.
Aa, o da olabilir ha.
Hayır ya.
Kırmızıya boyu yap. Aa! Aklıma çok güzel bir taktik geldi Atatürk şeyine.
Benim de.
Hadi yapalım.
Kimsenin aklına gelmedi.
Hadi yapalım.
Hadi yapalım. Hadi yapalım.
Atatürk mü?
Evet acaba Atatürk.
Adamın Atatürk'e bir şey demiyor ama kafası işte o kafayı da mı yazacağız?
2 dakika süre.
Kafayı yapamayız ki.
Ay, yok yok, aynen acı.
Kafa da bir sıkıntı. O zaman bence şunu yapalım.
Araba mı?
Araba.
Arabada çok sıkıntılı.
Ha aynen araba. Onu
Ama araba sona yakışır. Scooter'a 2 kilo şey yani. Nasıl çizelim biz onu?
şu değil ne?
Saz yapalım.
Saz mı? Aa! Saz yapalım.
Sazı alalım.
Peki biz niye videoyu dondurmadık?
Org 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 yapalım.
Aa!
Aa!
Org mu saz mı?
Ork mu saz mı? Ork!
Ben bilmiyorum.
Saz. Çünkü org.
Orku biz buraya nasıl getireceğiz?
Aynen.
Ama tableti götürürüz.
Sağ. Da sağ sağ. Ne? Niye?
Tam götüremiyorum.
Arkadaşlar sazı biliyorsunuzdur.
Orku da biliyorsunuzdur büyük bir ihtimalle.
Ne?
Söylemeye gerek yok ama.
Tamam saz çizelim.
Tamam saz çizelim.
Tamam 2 tane daha yapalım.
Hayır hayır birisi.
Hayır olmaz.
Ha bu tamam mı?
Orkla sizi aynı anda çiz. Gitar çizelim.
Hayır acı.
Gitar çizelim.
Çizelim. Ben de aklıma gitar vardı ama gitar yok diye
Çizelim.
Yani
şey yapmıştım.
Aa, gitar yok doğru. Gitar bizim yukarıda mı?
Hı hı.
Aa, doğru. Doğru.
O videoda arkadaşlar en sonunda ben gitar çalmıştım.
Ay. Şarkı söylüyordum.
Aa, şarkı.
<laughs> Şarkıyı söylüyordum.
75.
100 ya, 100 like, ay 100 abonede.
Evet, 100 abonede yeni şarkımız çıkıyor.
100 abone de. Aslında şarkı hazır ama 100 abone de.
Söylemeyeceğiz.
100 abone de. 100 abone. Hadi bakalım. Dur sus sus. Bak sus, burada müzikçi arkadaşlarımız vardır, bizi bulurlar.
Biz bu
Sus sus. Sus.
Arkadaşlar.
Sus sakın.
tek biz de başlıyor. Biz de başlıyor. Bu kadar.
Bu kadar bizle başlıyor.
Aynen biz de var. Biz.
Susun. Susun sakın.
Ananı satayım.
Hadi ne yapıyoruz?
Saz.
Saz.
Saz yapıyoruz. Hadi.
Tamam ben dondurup ben sazı getireyim.
Evet.
Hadi dondursana kaldı. <laughs>
Ha.
Bu arada bu kalemleri çıkarttık ama kullanmıyoruz.
Tamam bak video başladık 7 dakika
Arkadaşlar saz bulamadık.
Saz yok.
Sazlar ama bir yukarıda yukarıda.
Ya her şey yukarıda ne yaptın? <laughs> Her bütün ev yukarı mı döşedik ya?
Hediye getirelim hadi.
Hadi ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz?
Saz.
Saz yok ya, saz.
Evet arkadaşlar, bizim de sıkıntımız bu. Bir şey bulamamamız.
Oo. Shit.
Aa, benim Acar'a verdiğim kutu.
Oh shit.
Ya hayır, çikolatayı hayatta yapamayız.
O ne lan?
Oh shit.
Ya sus. Şu benim Acar'a...
Oh shit.
Ya bir sus.
Oh shit.
Ben bu çikolatayı alacağım birazdan da.
Aa.
Bak şimdi. Ya şu kutuyu bir getirsene.
Hacı abi kızı olmaz.
Hacı he, o kutu olur ha.
Ne bileyim, kutu olabilir diye düşündüm. Kutu. Anlat bakalım var içine, onu çizelim.
Yeter!
<laughs> Anlat bakalım var içine, onu çizelim.
Büyük bir yangın var.
Aa, anlat bakalım olur ha.
Evet, anlat bakalım. Anlat bakalım mı?
Çünkü burada adamlar falan da var. Bardak adamlar.
Hadi bakalım, anlat bakalım. Aa, hadi bakalım, anlat bakalım.
Arkadaşlar
<laughs>
ben size anlat bakalım göstereyim. Arkasını yapmayacağız.
Anlatayım mı? Bir varmış bir yokmuş. Evvel zaman içinde Acar varmış.
Tek önünü yapacağız arkadaşlar.
Acar merhaba demiş.
Şöyle anlat bakalım.
Arkasında göster, onu göster.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar bunun bize onun da ben acayip çıkacağım.
Arkadaşlar arkasını yapmayacağız. Arkasını yapan isterse arkasını yapar. Ben önünü yapacağım artık.
Bir şey söyleyeceğim. 3 boyutlu çizebiliyoruz. <laughs> Çizebilirsen yap.
Arkadaşlar bu 2 dakika oluyor. Çünkü adamlar gidiyor.
3 dakika bence.
Hacı bunu yapmayacağız.
Yapacağım.
Yapacağız.
Anlat bakalım yüzü.
Hayır bunlar.
Evet, hadi hadi hadi. Hadi.
3 dakika bence buna.
Hadi hazır. Başla. Şimdi ilk önce bir şöyle bir.
Aa.
Beyler bu çok zor.
Harbi ya.
Şimdi eni olarak ben
Abi sinir krizi geçireceğim.
güzel yapmadım.
Aa, saçım.
Senin saçın.
Nerede ya?
Heh, güzel oldu.
Benim ucum bitiyor. Dur sakın bitme.
Şöyle insanlar.
Bitmese gebertirim uç. 55 yazdı. Tamam dur. Tamam.
Çok güzel.
Allah belanı.
Yeniden.
Oo. O zaman bir tanesi var, ben kazanamadım.
Ben de biterim.
Kazanamadım yani. Ben daha insanların bir tanesinde var.
Hadi bakalım. Çok iyi bir şey yaptın şu anda.
Oo.
Açtın mı saniyenin sesini?
Aha.
3 saniye lan.
Tamam.
Oha.
Tamam, bitti.
Bakayım.
Abi.
Ne oldu?
Dur bir dakika. Şu an her şey karma. Kapatsana, ben yetişemiyorum buradan Allah'ım ya. Evet.
Abi ne?
<laughs> Anlat bakalım. Ben her şeyini yaptım, anlat bakalım.
Ya insanların ağzı falan çizmemişsin.
İnsanlar ağzını çizmedim.
Bak bana çizdim. Bence buradan bir ayrım falan.
Start ağlat ağlat.
Star.
Hadi biz geçelim.
Abi dur bir dakika arkadaşlar. Aa bir dakika.
Göstereceğiz.
Böyle bir şey yazıyor mu?
Anlat bana.
Anlat bakalım bak. Ben görmedim bunu.
Neyi?
Acar sen çok iyi yapmışsın şu anda.
Neyi? Neyi?
Arkadaşlar bir dakika.
Neyi?
Seri bir yazmışsın ya. Hiç kimse yazmamış. Arkadaşlar Acar'ınki çok güzel. Ben bayıldım.
Arkadaşlar.
Bence bu ikisi arasında kalınacak. <laughs>
Bence şu bak ağzı açık bunların da. Bunların da ağzı açık.
Hadi ben götürüyorum.
Arkadaşlar benimkisi de bu. Dur be.
Arkadaşlar kazanan, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Ben de göstereceğim.
Kazanan bir şey diyelim ne?
Şimdi kazanan bir şey yok.
Hadi bakalım.
Hadi. İpek kazandı. Amcam kral be kral.
Arka anlat bakalım yazıyor.
İpek bombaları.
Burada haksızlık oldu.
Oha. Benim de kolonya.
Ama sen de benimkisinin arasında.
Benim de kolonya.
Sen de benimkisinin arasında kaldılar.
Dur lan.
Zaten benimkine bakmadılar.
Oh. <laughs>
Hadi bu kadardı.
Vallahi ben olsam ben de seninkisine bakmazdım.
Dayı.
Nedenini söyleyeyim çünkü kötü.
Ağızlara çek.
Evet arkadaşlar bugün
Ya ağızları açık olunca illa iyi mi olmak zorunda?
Evet arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadar.
Dur bizimkileri de gördün mü? Ya
Gördüler.
Gördüler.
gördüler doğru.
Bay bay.
<laughs> Evet arkadaşlar. Ya arkayı herkes görmedi.
Herkese merhaba diyebilirim.
<laughs> Herkes böyle şey gibi girdi. Laz gibi.
Laz gibi. Herkese merhaba arkadaşlar.
Sadece.
Şunlara bak arkadaşlar senin.
Biz niye bekliyoruz şu an hadi.
Evet ben buraları siliyorum.
<laughs>
Anlatma ama orada çok
Bende hiçbir şey belli yok. Benimkisi karma karışık.
Daha kötü yaptım.
Şuna bak. Benimkisi karma karışık. Şuna bak.
Mahvettim.
Daha kötü yaptım bana.
Bugünkü videomuz bu kadardı.
Bu kadar da. Geç şöyle gel sen de gözük.
Abone olmayı.
Dur. Dur ya. Değil mi?
Ama beni niye bekliyorsunuz? Kapatın işte.
Üç kuzenliz. <laughs> Şanslı kuzen.
Kamerada aslında öyle değiliz.
Biz kamera arkası biz.
Yo, kamera arkasında da öyle.
Arkadaşlar Survivor
Kamerada
Ben öyle.
videosu.
öyle değiliz.
Ben her zaman buraya geliyorum.
Survivor videosu 2 gelecek. Çok değişik bir videoya.
Ne?
Survivor videosu 2.
Ha, Survivor'da savaştık, bayağı savaştık.
Evet, biz dün var ya sırımsıplak böyle. Sırımsıplak böyle. Bir buram bir akıyorlar güzel.
Buradan terler bir akıyor. Peki sen niye oradasın? Gelsene otur.
Ya başlarım sizin üç kuzenlerinize.
<laughs>
Ne anlamı? Buraya kırınca da oradayım. Böyle de buradayım.
Peki bir şey sorabilir miyim? Biz bu boyalarla hiçbir şey yapmadık. Neden burada?
Ben de bilmiyorum.
<laughs> Evet arkadaş.
Ben size dedim.
Ne?
Ben size dedim.
Ben kapanmam video.
Bunları çıkarmayın diye.
Ben yenildim. Kazanan kazanır.
<laughs> Kazanan kazanır.
Kazanan kim?
Ben.
Oha.
3 kere kazandım diye hatırlıyorum.
Ben ne dedim? Benim resmim?
3 kere.
2 mi?
Hı.
3.
Abart abart.
1 1 1 de 4 tane çektim.
İki.
Bugünkü videomuz bu kadardı.
Bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Ama beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı unutmayın.
Hepinizi çok seviyoruz.
Hepinizi çok seviyoruz.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Videoyu sen kapat.
Herkese.
Bay bay.